Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bayat ekmekle geldim karşınıza. Bayat ekmekten yumurtalı kızartma yapacağım. Unutulmuş bir tarif. Eskilerin, ninelerimizin yaptığı ekmek kızartmasıyla geldim. Önce ekmeğimi ince ince dilimliyorum. Ekmeklerimin tamamını bu şekilde hazırladım. Kenara alıyorum. iki adet yumurta ve yarım çay bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Çok az bir fiske tuz ekliyorum ve güzelce çırpalım. Bir çay bardağı sıvı yağ tavama aldım ve yumurtalı sosumuza ekmeğimizi bu şekilde her tarafını ıslatacak şekilde buluyorum ve tavama alıyorum. Birer birer kızartacağım. Kızarmaya başladı. Birer birer çevirelim. Diğer taraflarını tekrar pişirelim. Orta ateşte ocağımızı fazla açmıyoruz yanmaması için.
Ekmeklerimin kenar kısımlarını da bu şekilde kızartıyorum. Ve servis tabağına birer birer alalım. Alt kısmına kağıt havlu serdim, yağının sızması için. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız bütün yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Kahvaltılara inanın müthiş bir lezzet. Bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim sokak hayvanlarım var. Genelde fazla ekmeğim olmuyor. Çıkanları da bu şekilde değerlendirdim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yumurtalı kızarmış ekmeklerimiz hazır. İnanın çıtır çıtır, içerisi yumuşacık oldu. Bugün böyle tarifle geldim. Bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. En sevdiğiniz emojilerle yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.